Kırşehir İnci Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği olarak öğrencilerde ağız ve diş sağlığı düzeyinin yükseltilmesi ve geliştirilmesini amaçlayan projemizin ilk adımını attık. Akpınar Çok Programlı Anadolu Lisesi öğrencilerinin diş bakımı hakkında bilgi sahibi olmaları ve günlük yaşamlarında bilinçli davranmaları için verdiğimiz konferans sonrasında uzman hekimlerimizce öğrencilere diş taraması yapıldı. Projemiz kapsamındaki hedeflerimiz, öğrencilerin diş fırçalama alışkanlıklarının artırılması, diş bakımına dikkat ederek çürük oluşumunun önüne geçmek, sağlıksız diş etinin meydana getireceği durumlara engel olmak, kötü ağız sağlığının genel sağlık üzerinde olumsuz etkiler oluşturabileceğinin farkında olmak. Genel olarak amacımız, bireylerin kendi ağız ve diş sağlığını koruyacak bilince getirilmesidir. Muayene ve bilgilendirme çalışmalarımızdan oldukça mutlu oldular. Farkındalığı artırma projemiz dahilinde pek çok okulda muayene ve bilgilendirme çalışmalarımıza devam edeceğiz. Gülüşünüz en büyük gücünüz. Sağlıklı ve mutlu bir gülümseme için Kırşehir İnci Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği.